Saatte 1179 kişi öldü. Peki gitgide kötüleşen bu tablo ülkede nasıl yankılanıyor, yorumlanıyor? Sao Paulo'ya gideceğiz. İş insanı Umut Eker bizimle birlikte. Umut Bey merhaba. Dün akşam da sizinle sohbet etmiştik Akıl Çemberi programımızda. Öncelikle sağlık diliyoruz sizlere. Son rakamlar şimdi nasıl yorumlanıyor?
Çok teşekkürler. Öncelikle güzel Türkiye'mize iyi günler, sizlere iyi yayınlar. Evet, dediğiniz gibi bir gün içerisinde burada rakamlarda büyük bir artış var. Şu anda toplam vaka sayısı 271 bin geçmiş durumda ve toplamda hayatını kaybedenlerin sayısı da 10 verileri. Bugün için şu anda yaklaşık bir 10 dakika önce Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro'nun bir açıklaması var. Kendisi yaklaşık 2 aydan beri virüsün etkilerini hissedildiği günden itibaren klorokin maddesi ve klorokin ilacının bu virüse etkili geleceğini söylüyordu. Bugün sabah bir açıklama yaptı. Şu anda bugün için Sağlık Bakanlığı'nın, Brezilya Sağlık Bakanlığı'nın bir protokol imzalaması beklendiğini söyledi ve klorokin maddesinin daha fazla kullanılması için, daha etkin kullanılması için bir protokol imzalanacağını söyledi. Şu anda yaklaşık 10 dakika önce gerçekleşti açıklama. Çünkü şu ana kadar klorokin maddesi ilacı koronavirüs hastalarında ileri derecede hasta olanlara imza karşılığında kullanılıyordu. Yani kişinin bunu kabul etmesi gerekiyordu. Şimdi zaten geçen hafta Cuma günü Sağlık Bakanı istifa etmişti biliyorsunuz. Bunun en büyük sebebi de Sayın Bolsonaro'nun bu ilacı bütün testi pozitif çıkan ilaç hastalara uygulanmasını istemişti. Sanıyorum Sayın Bolsonaro'nun bu konuda istedikleri olacak gibi geliyor şu anda. Çünkü Sağlık Bakanlığı'na vekaleten bir general Pazuello Sağlık Bakanlığı'na vekalet ediyor. Şu anda yeni bir Sağlık Bakanı ataması olmadı. Onun da kararı bekleniyor Sayın Bolsonaro'dan. Ancak dün akşam bu verilerin dışında dün akşam enteresan gelişmeler yaşandı. Ben size onları da aktarmak isterim. Her zaman Sao Paulo'dan bahsediyoruz. Ben elbette Sao Paulo'da yaşıyorum o yüzden. Ancak Sao Paulo Brezilya'nın en fazla nüfus yoğunluğu oluşturan bir şehir. Burası eğer Türkiye'den örnek verecek olursak Manisa, İzmir gibi düşünebiliriz. Sao Paulo'yu Manisa gibi düşünelim. İzmir'de Sao Paulo'nun sahil şeridi gibi düşünelim. Yaklaşık bir 80 kilometre Sao Paulo'nun sahil şeridi. Genelde Sao Paulo'da yaşayanlar, yani şehir merkezinde yaşayanlar, sonuçta Sao Paulo bölgesinde 20-25 milyon insan yaşıyor.
Hafta sonları ya da yaz dönemlerinde sahile geliyorlar. Sahil bölgesinde evleri var ya da akrabaları, arkadaşları genelde böyledir. Her zaman tatil dönemlerinde böyle bir şey gerçekleşir. Bu hafta başında belediye bazı, daha doğrusu São Paulo Belediyesi bir karar aldı. O yüzden bazı tatillerin öne çekilmesini kabul etti. Örneğin 11 Haziran ve 20 Kasım'daki gerçekleşecek resmi tarihlerin resmi tarih uygulamasını bu çarşamba ve perşembe, yani bugün ve yarına aldı. 20-21 Mayıs tarihlerini aldı, öne çekti o dönemlerde ki tatil dönemlerini. Öyle olunca şu anda çarşamba, perşembe ve cuma günleri düşünürsek toplamda 5 günlük tatil dönemi uygulaması yaşanıyor. Ve burada genel bir karantina uygulaması da olmadığı için, sokağa çıkma yasağı da olmadığı için insanlar bunu fırsat bilip şu anda dün akşam çok büyük yoğunluk yaşandı otoban bölgelerinde. İnsanlar
Peki bu kararın altında ne var? Yani ben şey diyeceksiniz diye bekledim. Hani bunları birleştirdiler ve bir kısıtlama getirdiler diyeceksiniz diye bekledim ama
<laughs> evet, aynen sizin dediğiniz gibi ben de böyle bir karar bekliyordum. Yani böyle bir tatil uygulaması olunca aynı zamanda karantina işlemi uygulansın, insanlar dışarıya çıkmasın, evlerinde kalsınlar ve virüsün yayılma hızı azalsın diye. Ama böyle bir şey olmadı. Yani tatil geriye çekildi ama karantina uygulaması olmadı. O yüzden herkes otobanlara hücum etti kendi arabalarıyla ve enteresan nokta, konuşmamın başında belirttiğim şöyle bir olay yaklaşık. Böyle bir olay gerçekleşti. Sahilde yaşayan 5 milyon nüfustan bahsediyorum. Sırf sahil bölgesinde, São Paulo sahil bölgesinde 5 milyon nüfus. İnsanlar karayolu bağlantı bölgelerine kendi imkanlarıyla barikat kurdular. Çok enteresan, bunun videoları gelmeye başladı. São Paulo içerisinde insanların sahile gelmesin diye kum dökenler oldu yollara, çimento kamyonları yerleştirenler oldu. Belediye başkanlarının mutlaka duymuşsunuzdur. Santos Belediyesi'nden bahsediyorum. Futboluyla kahvesiyle meşhur bir bölge. Santos Belediye Başkanı açıklama akşam başladı. Böyle bir enteresan bir durum var. Dün akşam sizinle yayınımızda da bahsettim.
gerçekten bu anlattığınız çok enteresan. Zihinler epey karışık gibi görünüyor dışarıdan bakıldığında.
Evet, dün akşam yayınımızda sizinle konuşurken de söylediğim üzere burada en büyük olay şu: Brezilya'da aslında insanların kafası karıştı. 2 aylık, 3 aylık bu süreçte en büyük sorun kafa karışıklığı. Çünkü yapılan uygulamalar, elbette Brezilya çok büyük bir ülke. Dünyanın ilk 10 ekonomisi içerisinde nüfus olarak 220-230 milyon insandan bahsediyoruz.
Türkiye'nin yüz ölçümü olarak, bilhassa Türkiye ile kıyaslıyorum, bunu daha gerçekçi olsun diye. Türkiye'nin 11 katı büyüklüğünde yüz ölçümü olarak çok büyük bir ülke ama alınan önlemler, merkezi ve eyalet yönetimlerinin aldığı önlemler birbiriyle uyuşmuyor. Uyuşmadığı için bu şekilde sorunlar çıkıyor. Öncelikle bunu söylemek isterim.
Yani umarız tablo daha da kötüleşmez ama anlattıklarınız itibariyle biraz daha sıkıntı görecek gibi Brezilya. Bir de tartışmalar aslında Amerika Birleşik Devletleri ile de çok örtüşüyor. Orada Trump'ın gündeminde de bahsettiğiniz o ilaç var. Bolsonaro'nun gündeminde de o ilaç var. Bolsonaro diyor ki hayır, ekonomiyi kapayamayız, aynen devam. Trump da aynı şekilde ekonomi açılmalı. Takip edeceğiz. Size de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Umut Bey, Sayın Umut Eker ve kolaylıklar diliyoruz, sağlık diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.